Merhaba, bugün size latissimus dorsi kasını tanıtarak vücudumuza yaptırdığı hareketleri ve fitness'taki egzersiz karşıtlarını göstereceğim. Torakal bölgede yedinci ve on ikinci omurlarda bulunan, üst başından humerus'a yapışan vücudumuzdaki en geniş kastır. Yaptırdığı hareketlere bakacak olursak kolumuza addüksiyon hareketi yaptırır. Kolumuza medial rotasyon hareketi yaptırır. Skapulaya addüksiyon hareketi yaptırır. Kolumuza hiperekstansiyon hareketi yaptırır. Ek bir bilgi olarak solunuma yardımcı olan kaslardan olduğu için nefes verirken vücudumuza depresyon hareketi yaptırır. Fitness'taki egzersiz karşıtlarına bakacak olursak birinci hareket tercihiniz seated row olabilir. Burada önünüzdeki yastık göğüs hizanızda olacak şekilde oturabilirsiniz ve kolunuzu doksan derecelik bir açıyla çekip arkada skapuları sıkıştırabilirsiniz. Burada skapula addüksiyonuna dikkat edin. İkinci hareket tercihiniz bent over pull down olabilir. Burada dizleriniz hafif bükük bir şekilde öne doğru eğilerek, dirseklerinizi bükmeden kolunuzu yukarıya doğru açarak ve barı quadriceps kasına hizalayacak şekilde çekerek latissimus dorsi kasını çalışabilirsiniz. Son hareket tercihiniz front pull down veya lat pull down olabilir. Burada gövdeniz hafif eğik bir şekilde hareketin eksantrik fazında skapuları yukarı doğru uzatarak, konsantrik fazında da aşağı çekerek latissimus dorsi kasını çalıştırabilirsiniz. Bu ve bunun gibi bilgiler için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sporla kalın.